Gidiyorum. Kız değilim ben. Ya o beni sevgilim yani. Ben onu seviyorum da beni seviyor. Size ne yani?
Leyla diyor ki neden Yazgül? Yazgül ayağa kalkarsa onun bir çiçek ayağa kalkıyor. Bir meşe ağacı ayağa kalkıyor. Bir dağların Dersim dağların o kır çiçeği ayağa kalkıyor. Bu kalkarsa Muzur Dağı'ndaki karların yanındaki çiçekler kalkıyor. O sular, o güzel soğuk sular gibi kalkıyor. Onun için Leyla, onun için bu. Başka niçin bu olsun? Niye başka kadın değil? Bak buradaki bütün kızlar hepsini kovdum, işten çıkardım bile. Ben Yazgül'ün ona ya... Yazgül hakikaten seni niye o kadar sevdim?
Teşekkür ederim aşkım. Ben de seni çok seviyorum aşkım.
Aa, Engo, Engo Aga, Engo Aga burada yargıç.
Ben de seni çok seviyorum aşkım. Biz ikimiz daha... Sen benim eşim olacaksın.
Biz aslında seninle beraber şeye bırakalım, TikTok'u bırakalım.
Ama çünkü biraz sonra yayın, benim şarjım bitti, kapanacak. Kimse alma yayını.
Tamam.
Söyle aşkım. Biraz da telefon şarjı az ya, kapanacak telefon. Söyle aşkım.
Bakın. Bizim burada Nurak Dağı var. Hiç her zaman kar yağıyor. Hiç dağda var. Her zaman kar. Gidelim orada kendimize bir ev yapak. Kar evi. Karda burada çocukların yerine dur.
Hayatıma gidelim.
Da Yazgül sen niye kabul etmiyorsun? Çakal.
Şarjım bitti, telefonu kapatacağım.
Yalan söyleme.
Onu iş var ya.
Vallahi, Vallahi 10 kere de şarjım bitti.
Evet evet. Telefon Vallahi.
Yalan söylüyor. Deniz bana haber geldi dedi, Deniz havlıyor.
Aşktan dolayı hav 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 diyorum. Aşkıma havlıyorum, aşkıma.
Şarjım bitti ya. Telefon kapanırsa
E tak git. Zaten eline al tak. Elinde kalsın.